Selam canlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir açılımla geldim. Şimdi senin cibiliyetsizine niyetlen bakalım. Al kalbine lütfen. Senden tamamen vazgeçti mi? Bilinçaltında seninle ilgili neler yatıyor? Bunlara bakmak istiyorum. Bunun öncesinde sayfam şikayet altında. Kobralar, anakondalar uğraşıyorlar. Lütfen benden desteğinizi esirgemeyin. Beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi bakalım senin vitaminsiz senden vazgeçmiş mi? Duygu düşünceleri neler? Bunlara bakmak istiyorum. Arkadaşım özel bakımlar için bana DM'den ulaşabilirsiniz. Ayten Tarot Instagram kanalım. Yine aynı şekilde Ayışığıaytentarot YouTube kanalım. Buralardan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi ben seni çok yoğun bir şekilde düşünüyorum dediği bir enerji var. Çünkü sen bana o kadar şefkat doluydun ki ilgiliydin, alakalıydın. Sen bana deli olurdun, ne yapacağını bilemezdin dediği bir enerji var. Şu aralar çevresi ya da ailesi ya da bir partner tarafından inanılmaz bir baskı görüyor. Üzerinde bir baskı enerjisi var ve hayal kırıklığına uğramış gördüğün gibi. Aranızda tartışmalar, kaoslar geçmiş olabilir. Şu anda görüşmüyorsunuz çünkü can sıkıcı bir mevzular oldu diyor. Ben zamana bıraktım diyor bir şeyleri. Aslında benim için çok çabaladığını, fedakarlık yaptığını ve ödünler verdiğinin o kadar farkındayım ki. Fakat buna kibrim, egom ve gururum şu aralar el vermiyor. Aramızdaki denge, her şey şu dönem bozuldu. Bana sadakatle bağlı olduğunu biliyorum. Ama işime gelmediği zaman da seni çok güzel suçladığım, baskı yaptığım, psikolojik baskı yaptığım durumlar da var diyor. Ben ilişki içerisinde çok kontrolcüyüm. Seni yönetmeyi istediğim gibi menfaatlerim doğrultusunda seni kontrol etmeyi çok seviyorum diyor. Şu anda seni ertelediğim bir enerjideyim diyor ve bu kişi size çok adaletsizlikler yapmış. Pardon, adaletsizlikler yapmış gördüğünüz gibi. Arkadaşlar direnç gösteriyor. Size adım atmamak için direnç gösterdiği ve sizden yüzleşmelerden bakın sakındığı enerjiler geldi ve her iki tarafta birbirine şu anda an be an güvenmiyor arkadaşım. Ama diyor ki ben kıskançlık krizlerindeyim. Seni de öyle sağdan soldan böyle gözlemliyorum. Zıkkım olasıca, geberesice. Bakalım ve çok öfkeli size karşı. Yani belki sizin duruşunuzdan dolayı ya da bir tartışma, anlaşamadığınız, birbirinizi kırdığınız bir durumdan dolayı da öfkeli. Evet, araya giren burada düşmanlardan bahsediyor canlar, gördüğünüz gibi. Peki başka? Vaz mı geçtim bu ilişkiden?
Yani şu anda kafası çok karışık. Bekleme enerjisinde ve ben çok çaresizim diyor. Bak, nohut beyinli, çok çaresizim diyor. Bu süreci yavaştan ilerletiyorum. Bir takım deneyimler edineceğim. Böyle sen beni orada beklerken ben boş durmayacağım. Burada deneyimlediğim bazı durumlar olacak. Bakalım. Evet, size karşı bakın bir şeyler saklayan, sizden öğrenmenizi istemediği bazı durumlar var. Bir şeyler saklıyor, gizliyor. Görüyor musunuz? Bir hiçlik duygusunda kendine bile faydası olmayan bu insan, hanım kardeşim, erkek kardeşim sana nasıl bir fayda sağlasın bilemedim. Ve seni çok merak ettiği bir enerji de gördüğün gibi inanılmaz kaygılı, kaybetme korkusunda yaşayan birisi ama duygularını bir hayli gizliyor. Evet, biz ayrıldık ancak ben seni çok özlüyorum diyor. Ay bu kafa gidiyor geliyor. Bu nohut beyninin ben sana söyleyeyim, bu yarım akıllı ne düşündüğünü bilmiyor. Peki başka? Özgürlüğüne çok düşkün. İnanılmaz şeytani tarafları var. Kadın ya da erkek. Ve diyor ki ben aklımla kalbim arasında gidip geliyorum. Az önce dediğim gibi bu yarım akıllı tam manasıyla seni hayatında istiyor mu, istemiyor mu? Kafa allak bullak. Sessizlikle cezalandırıyor seni. Görüyor musun? Bak aranızda bir sessizlik var ya da siz onu cezalandırmış olabilirsiniz. Ve sizi kaybetmekten korkan birisi. Gördüğünüz gibi korkular yaşıyor. Ben seninle aslında mutluydum diyor. Pişman olacak. Bakın vazgeçmeye çalışmış ama başarılı olamamış. Çünkü diyor ki ben seninle mutluydum. Sen benim kadrimi kıymetimi biliyordun ve benim sana duygularım var dedi. Ay ay bilemedim şimdi. Yani burada hakikatleri görecekmiş. Yüzleşmesi gereken mevzular olacak. Sen ona ah mı ettin, ne yaptıysan bu böyle babayı alıp sana gelecek, haberin olsun. Kararsızlık devam ediyor. Çok üzgün. Bakar mısınız? Hayatında şu ara belki hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sıkıntıları var, stresleri var, hayat mücadelesi var. Anlatabiliyor muyum? Bakın yalnız bir enerjide. Yani burada yalnız bir enerjide hayatında biri de olmuş olsa, örnek veriyorum. Şu ara canı hiçbir şey istemiyor. Muhtemelen burada aile ya da ciddi bir ilişkiydiniz ve size karşı koyamıyor. Bakın görüyor musunuz? Yani bu cibiliyetsiz sizden vazgeçmemiş. Sadece şu ara benim biraz dinlenmeye ihtiyacım var diyor. Niye? Sanki sorunları gelip insan gibi konuşsa çözülmeyecek. Dinlenince çözülecek falan.
Ay hiç gelemem böyle sıkıntılara. Neyse, bana biraz böyle üçkağıtçı da geldi. Yalanlar da var, tamam mı? Dürüst de değil. Ha, seninle olan ilişkisini de tam manasıyla bitirmiş değil. Senden de bazılarınızdan özellikle emin bir enerji de geldi duyguları. Peki bakalım <clears throat> hakiki duyguların nedir? Gerçekten beni izleyen canlarıma karşı ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? İkilemlerde. Şöyle göstereceğim. Size karşı evet duygusal bir bağımlılığı var. Sizi özlüyor, sizi hayatında istiyor. Ama bakar mısınız? Bakın dedim ya hani bir baskı var üzerinde. Çevrenin çok etkisi var. Ya bu ailesinden çekiniyor bu nohut beyinli, ya arkadaş çevresi bunu etkiliyor ya da gerçekten evli partner enerjisi var ki hep söylüyorum, şu evlilerden uzak durun arkadaşlar. Evet. Ve eninde sonunda sizinle iletişim kurar. Bakın zor olacak ama inatçı bir kişilik çünkü sizi merak ediyor. Hayatınızdan tamamen çıkma niyetinde değil. Ben şu anda sıkıntılı bir süreçlerin içerisindeyim diyor. Ay her zamanki yalanlar, dolanlar, üç kağıtlar. Ben bunu telafi edeceğim ama bak neyle geliyor sana, haberin olsun. Bak gördün mü? Yalanlarla geliyor. Yani maskelerle geliyor ve bu da en son karttı. Şuradaki karttı. Burada da maskeli hakikati senden saklayarak geliyor arkadaşım. Şimdi hakkında hayırlısı olsun inşallah. Öncelikle. Arkadaşım yorumlarınız için her birinize tek tek teşekkür ederim. Ayrı ayrı teşekkür ederim. Çünkü gerçekten en başından beri yanımda olan, bana desteğini esirgemeyen bütün canlarımdan Allah razı olsun. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bazen yorumlarda tek tük oluyor bunlar. Genelde yorumlarım güzel. Teşekkür ederim her birinize. İşte bu bana uymadı ya da işte o öyle değil, bu böyle değil. Arkadaşlar bu bir özel bakım değil. Kişiye özel bir bakım olsa haklısın. Uyumlanıyorsan lütfen videoya devam et. Uyumlanmıyorsan da enerjileri zorla ki üzerine de çekme lütfen. Şöyle söyleyeceğim. Her zaman tabii ki özel bakım yaptırmanız daha sağlıklı. Bakım yaptıran arkadaşlarım bile bilir canlar. Onların da yorumlarını görmek istiyorum bu videonun altında. Rica ediyorum hepsinden. Benim bakımlarım hep uzun uzundur arkadaşlar. Ve kafan rahat bir şekilde bakımdan ayrılırsın. Öncelikle bunu da bilmeni istiyorum. Şimdi arkadaşım sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Lütfen kendi değerini bil. Kendi öz saygını da her zaman koru. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.